İmanınız varsa dayanacaksınız. Dişinizi sıkacaksınız. Yılgınlık göstermeyeceksiniz. Bu dünya dayanma dünyasıdır, darılma dünyası değildir diyeceksiniz. Sağanak sağanak başınızdan belalar yağsa, yer şak şak olsa bela fışkırsa, sema şak şak olsa bela yağdırsa, ibadet-ü taatın mevcut şeklinden bin katı fazlası sizin üzerinize yüklense, masiyetler daha da azgınlaşsa, yine dişini sıkacak, üveyikler gibi kanatlanacak, eteklerine tozu toprağı bulaştırmadan, neredeyse bazı meleklere taş çıkartacak şekilde semada onlara geçecek ve kulluğunu ispat etmeye çalışacak. Zira önümüzdeki yığın yığın vazifeler böyle olmayı bekliyor, böyle olmayı iktiza ediyor. İslam bir kerenin dışında ikinci bir rönesans görmedi. Onu inanmış insanlar, kafaları ilimle donatılmış, kalpleri imanla donatılmış, ulûm-i İslamiye ile mamur, fünun-u medeniye dediğimiz kafası fenni şeylerle mamur kimseler bu ikinci rönesansı tahakkuk ettireceklerdir. Bunlar sizi bekliyor, bunlar güç istiyor, bunlar güçlü insanlar istiyor. Efendimiz'e o kadar sabrettiriyor ki, zira sabır herkesin imanının derecesine göredir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin içinden geçti ki, acaba Allah bu işi ne zaman tamamlayacak? Nurunu ne zaman neşredecek? İhtimal böyle bir tablo karşısında Allah Celle Celaluhu, Habibim sabret. Sabret, Allah seninle beraberdir. Ve yerinde dişinizi sıkmanız, dayanmanız sizi maiyeti ilahiyeye ulaştırır. Ona innallâhe ma'as sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir.